Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Umut. Bugün sizlerle beraber ne mi yapıyoruz? Bugün sadece elli T L arkadaşlar YouTuber ekipmanı toplayacağız. Sadece elli T L ucuz bütçeli bir YouTuber ekipman toplayacağım arkadaşlar. Video geçmeden önce videoyu beğenip kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Şimdi öncelikle şundan bahsetmek istiyorum. Öncelikle webcam'den bahsedeceğim. Bahsedeceğim. Arkadaşlar şu an bir para birikimindeyim. Logitech G üç yüz on alacağım. Yani onunla idare etmeye çalışacağız. Güzel bir kamera. Onu alacağım. Webcam için kusura bakmayın. Şu an kötü bir webcam biliyorum. Fakat yapacak bir şeyim yok. Arkadaşlar burada, e, neler mi olacak? Bu listemde arkadaşlar mikrofon olacak. Kamera olacak. Yani webcam. Bir de kulaklık olacak. Bu üçünü alacağız ve her şeye hazırız. Yani sıkıntı yok artık. Hazırız. Ee, arkadaşlar gördüğünüz gibi sadece on T L'ye bir mikrofon var. Bir de kargo parası derseniz on beş T L yani. Arkadaşlar on beş T L'ye bir mikrofon var. Magic M sıfır otuz yedi. Ben bunu çok kullanmıştım ve gayet güzel ses veriyor. Cızırtısız. Audacity kullanmaya bile gerek yok. Cızırtısız efsane bir ses verebiliyor gençler. Bunu öğrenirim. Bunu öneririm yani. Gerçekten öneririm. Şimdi webcam'e geçelim. Webcam otuz lira. Yani kargo parasını ben saymayacağım. Ben sadece fiyatlarını söyleyeceğim. on lira bu. otuz lira da bu arkadaşlar. Size kırk lira etti. Webcam güzel bir webcam yani güzel bir webcam dedim. Tam fiyat performans ürünü derler ya, ona göre bir webcam arkadaşlar. Dediğim gibi e, gördüğünüz gibi zaten hepsi burada. Yani bütün özellikleri yazıyor zaten. Arkadaşlar dediğim gibi bunu almanızı öneriyorum. Fiyat performans ünlü diyebilirim. Şimdi isterseniz kulaklığımıza geçelim. Kulaklığa pek fazla para vermeye para vermeye gö Arkadaşlar kulaklığa pek fazla para vermeye gerek yok. Eğer bir telefonunuz varsa mesela bunun gibi, bu benim telefonumun kulaklığı arkadaşlar. Onu kullanabilirsiniz. Dediğim gibi bence daha güzel olacaktır arkadaşlar. Onu kullanın. Eğer kulaklığınız yoksa, yani herhangi bir telefon kulaklığınız da yoksa gelin abi buradan kulak içi şeyi alın. Bu ne anasını? Video çek. Oh, neyse. Kulaklık kulak içi yani arkadaşlar. Almanızı gerçekten de tavsiye ederim. Bu kadar yani, ekipmanları topladık. Benim sepetim de var, tamam. Bu kadar arkadaşlar, ekipmanları topladık. Biliyorum üç dakikalık kısa bir video oldu. Fakat bence sizin işinize yarar. Benim için bir video. Sizin işinize yarar bir video oldu bence. Videomu beğenmeden önce <laughs> önce hemen şöyle size bir şey göstermek istiyorum.
Gençler ben e, bir videomdan fazlaca yorum kaldırdım. Yani onun üstünde bir yorum kaldırdım arkadaşlar. Aleyna Tilki yeni klibi videom, yani prim videomdan. Şimdi öyle diyeceğim, prim diyeceğim. Arkadaşlar kanal aktifliğimiz zaten kötü. İstatistiklere de bakarsak, yani kanal izlenmelerine de bakarsak, attığım normal bir video otuz izlenmeye geçemezken, yani bir haftada otuz izlenmeye geçemezken atıyorum Aleyna Tilki, yani bir prim videosunu atıyorum ve iki günde otuz dokuz izleniyor. Bir günde otuz beş izlenmişti. İzlenmelere göre yani arkadaşlar, bunda diyeceğimiz herhangi bir şey yok. Şimdi diğer izlenmelere bakıyorsun, üç haftada elli iki izlenme. Gördüğünüz gibi bir ayda yetmiş sekiz. Yani böyle arkadaşlar. O yüzden o video zaten ilgi çekeceğini biliyordum. O yüzden çektim. Lütfen küfür etmeyin. Hepinizi seviyorum arkadaşlar. Beni Instagram hesabımdan takip etmeyi unutmayın. Çıkmıştır ekranda bir yerde. Beni Instagram hesabımdan takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Ve kanalıma abone değilseniz abone olup bildirimleri de açmayı unutmayın. Bu arada şunu demek istiyorum. Şurada bir anket var. Hemen şurada. Şurada bir anket var. Benim önüm perde ama burada bir anket var. <laughs> Burada bir anket var arkadaşlar. O ankette bunun gibi daha çok ekipman toplama, yani yüz T L ekipman toplama, iki yüze, üç yüze, beş yüze, bine, on bine gibi şeyler istiyorsanız şuradan katılabilirsiniz. Tam şuradan. Bir videonun daha sonuna geldik. Videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Eğer abone değilseniz abone ol tuşuna basın ve şurada çıkan bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Anında bütün videolarda haberdar olabilirsiniz. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın ve bay bay.
Who's running and playing your fundamental? I wanna run away, it's not secret. Who you looking for? Who's your toy? Keep your head up. I'm a killer, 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 bang, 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 bang. I'm a killer, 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 bang, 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 bang. Murder, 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 murderer. I'm a killer, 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 bang, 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 bang.
I'm a player, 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 player. Hide yourself from me. Player, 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 player. Use my joystick. I'm a killer, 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 bang, bang, ba bang, bang, murder, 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 murderer. I'm a killer, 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 bang, bang, ba bang, bang.